Galatasaray'dan Bir Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği Yıldız Stoper'den sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız da katıl butonundan veya da süper chatten bizlere destek olabilirler. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Trendyol Süper Lig ve Avrupa'daki maçlar ile birlikte 3 büyük takım da sezon hızlı başladı. Şüphesiz bu takımlar içerisinde en çok baskı altında olan takım da Galatasaray'dı. Sarı Kırmızılılar transfer limiti engelini aşmak için Devler Ligi biletini almalıydı ki kendi evinden Young Boys'a 1-0 yenilen Galatasaray eşleşmeyi kaybederek Şampiyonlar Ligi'ne veda etti ve yönünü Avrupa Ligi'ne çevirdi. Eleştirilerde özellikle savunma hatlarını güçlendirmeleri gerektiği belirtilen Sarı Kırmızılı ekibin İspanyol stoper ile ilgilendiği taraftarlara yabancı basın tarafından müjdelendi. Mario Hermoso ilgilenen diğer takım ise Fenerbahçe. Fenerbahçe cephesinde ise durum ezeli rakibinden pek farklı değil. Mourinho ise Fred ile hasret sonra transfer operasyonuna geri dönmüş ve Galatasaray'ın da talip olduğu İspanyol stoper için görüşmelere başlamıştı. Mario Hermoso ilk önce Beşiktaş'ın gündemine gelmişti. Şu anda da Beşiktaş'ta savunma sıkıntısı olduğu için bu sezon 3 büyüklerde savunma sıkıntısı çektiği için şu anda arkadaşlar Mario Hermoso 3 büyükler tarafından takip ediliyor. Beşiktaş'ın da şu anda Mario Hermoso transferinde sessiz bir şekilde transferi yürüttüğünü sizlere söyleyebiliriz. Onun için arkadaşlar bir de bu transferden çalım yersek eğer taraftarlar bu sefer kesin olaraktan tesislerin önüne toplanıp yönetimi komple bir şekilde istifaya çağıracaktır. Şu anda zaten arkadaşlar saat 6 gibi Galatasaray Olağanüstü Kongresi toplanacak, bilginiz olsun. 3-4 kişinin arkadaşlar istifasının verildiği söyleniyor fakat şu anda onun hakkında herhangi bir bilgim yok. Zaten sizlere gerekli aydınlatmaları topluluk kısmından yapacağım. Ben zaten videoyu yayınladıktan sonra saat 8 civarında da kararlar alınmış olur. Akşam saatlerinde kesin olarak bir karar çıkacaktır. Şu anda beklemedeyiz. Sizler de arkadaşlar telefondan veya da yine diğer sosyal medya platformlarından haberleri takip edebilirsiniz. Mario Hermoso bu transfer döneminde serbest kalan tecrübeli İspanyol stoper. Aynı zamanda sol bek pozisyonunda da oynayabilen yıldız oyuncu La Liga ekibiyle 174 maça çıkmış ve 10 gol 6 asist katkısı sunmuştu. Mario Hermoso futbolcu kariyerine Real Madrid altyapısında başlamış ve Eflatun Beyazlar'ın A takımında şans bulamamıştı. İddiaya göre önce Beşiktaş'ın yıllık 4 milyon avroluk teklifini kabul etmedi. Ardından devreye Fenerbahçe girdi ve oyuncuya senelik 5 milyon avro maaş ve 3+1 yıllık sözleşme teklif etti.
Sarı lacivert yönetimin Hermoso'nun 10 milyon avro civarında bir imza parasını çok bulduğu ve fiyatı aşağıya çekmeye çalıştığı bildirildi. Son olarak Galatasaray'ın da oyuncuyla ilgilendiği İspanyol basını tarafından açıklandı. Atletico Madrid'den ayrılan ve bonservisi elinde olan 29 yaşındaki stoper henüz hiçbir kulüple anlaşma yapmadı. Kariyerindeki en yüksek değere serbest kaldığı Atletico Madrid'de oynadığı 2021 yılında 35 milyon avro ile ulaşmıştı. İspanyol stoperin Süper Lig devlerinden yoğun ilgi gördüğü ve bunun üzerine anlaşma sağlamaya sıcak baktığı biliniyor. Vereceği karar ise taraftarlar tarafından merakla takip ediliyor. Evet arkadaşlar, sizlere Mario Hermoso transferinden haber detayları olarak sizlere bahsettim. Şimdi de kısaca kariyerinden sizlere bahsedip sonra da arkadaşlar Young Boys maçını yorumlayıp videomuzu bitireceğiz. Mario Hermoso'nun kariyerinden ve Young Boys maçı hakkında yapacağım yorumları dinlemek istiyorsanız arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlerseniz ne diyeceklerimi anlayabilirsiniz. Şimdi ilk olarak Mario Hermoso'nun kariyerine şöyle bir bakalım. Mario Hermoso 18 Haziran 1995 tarihinde İspanya'nın Madrid kenti dünyaya geldi. Profesyonel futbol kariyerine dünyanın en büyük takımlarından olan Real Madrid'in U17 takımında başladı. Ardından 1 Temmuz 2012 tarihinde Real Madrid'in U18 takımına, ondan bir sene sonra ise Real Madrid'in U19 takımına kadar gösterdiği performansla yükseldi. Ondan sonra ise yine bir yıl sonra Real Madrid'in C takımına, 1 Temmuz 2015 tarihine kadar da C takımında gösterdiği performansın ardından Real Madrid'in Real Castilla takımına yükseldi. Ondan sonra ise Real Madrid'de A takımda oynamadan 16 Temmuz 2015 tarihinde başka bir İspanyol ekibi olan Real Valladolid'e kiralık olarak gönderildi. Bu kiralık anlaşması da bir yıllıktı. Tekrar 30 Haziran 2016 tarihi geldiği zaman da Real Madrid'in Castilla takımına geri geldi. 12 Temmuz 2017 tarihine kadar da Real Castilla'da forma giyen Hermoso 12 milyon 500 bin avro bedelle İspanyol ekibi olan Espanyol'a transferi gerçekleşti. 2 yıl boyunca da Espanyol'da top koşturan Mario Hermoso 18 Temmuz 2019 tarihi geldiği zaman da diğer bir İspanyol dev kulüp olan Atletico Madrid'e tam tamına 25 milyon avroya transferi gerçekleşti. Ondan sonra ise arkadaşlar 5 yıl boyunca da en uzun süre bir takımda oynayan oyuncu olarak kariyerinde bir ilke imza atmış oldu ve 1 Temmuz 2004 tarihine kadar da Atletico Madrid'de forma giydi ve şu anda arkadaşlar 1 Temmuz 2004 tarihinden itibaren ve şu anki günümüze kadar olan süreçte ise oyuncu halen daha da kulüpsüz durumda. Hem stoper oynuyor hem de yan mevki olarak da sol bekte forma giyebiliyor. Forma şansı verildiği zaman da arkadaşlar elinden gelenin en iyisini yapıyor. Şu anda arkadaşlar oyuncuya hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin hem de Beşiktaş'ın da videonun başında söylediğim gibi ilgisi bulunuyor. Bilginiz olsun. Oyuncunun değeri 25 milyon euro. En yüksek değeri ise 19 Mart 2001 tarihinde gördüğü 35 milyon avroluk değer. Şu anda arkadaşlar tam istediğimiz gibi bir oyuncu Mario Hermoso. Biliyorsunuz ki Abdülkerim Bardakçı'nın aklı transferde, Nelson'un ise arkadaşlar formsuz durumu takımın gerçekten savunma hattını çökertiyor. Bir de arkadaşlar üzerine Davinson Sanchez'in sakatlı olması sebebiyle defans hattı adeta çökmüş durumda. Davinson Sanchez yanında bir tane Hermoso gibi veya da Hermoso transfer edilirse arkadaşlar savunma hattında hiçbir zaman ne Victor Nelsson ne de Abdülkerim Bardakçı formayı alabilir. İkisi de arkadaşlar birbirinden tecrübeli ve sert stoperler. Bakalım yönetim bugün akşamki saat 6'dan sonra ve saat 8'i bulacak olan açıklamalarda ne gibi karar alacak hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz dünkü maçı da kısaca yorumlayıp videomuzu bitirelim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar dün çok kötü bir futbolla 1-0 sahadan mağlup ayrıldık. Dünkü maçta arkadaşlar ben sadece Gabriel Sara'yı ve Fernando Muslera'yı bir de biraz da Kerem Aktürkoğlu'nun performansını beğendim. Geri kalan hiçbir arkadaşlar performansı yeterli bir şekilde değildi. Zaten Barış Alper'in yeri yanlıştı. Kaan Ayhan arkadaşlar stoperde yalnız kalıyordu. Icardi zaten sahada yoktu arkadaşlar. Ben Icardi'yi şu an hiç beğenmiyorum. Sadece arkadaşlar oynamamız gerekiyorsa tek santraforla maçlara çıkmalıyız. Icardi veya da Batshuayi sonradan oyuna girerek bize skor katkısı sağlayabilirler. Çift santrafor arkadaşlar bu maçta gerçekten hiçbir işe yaramadı. Bunu sizler de dünkü maçta görmüş oldunuz. Oyuna sonradan girenlerden de tek katkı veren arkadaşlar hiç beklemediğimiz bir şekilde Berkan Kutlu oldu. Gerçekten arkadaşlar girdiği sol bek mevkisinde çok güzel de top çevirdi Berkan. Ben arkadaşlar gerçekten Berkan Kutlu'yu çok beğendim. Oyuna girenlerden sahada tek başına mücadele veren Berkan Kutlu olmuştu. Olan arkadaşlar bizim şu anda Şampiyonlar Ligi ayak bastı paramız, market paramızla birlikte olan 27 milyon avro oldu. Bakalım Icardi'nin maaşını, Batshuayi'nin maaşını veya da diğer oyuncuların, Zaha'nın veya da Ziyech'in maaşını bakalım yönetim nasıl ödeyecek? Bunun da hep birlikte takipçisi olacağız. Lafı da fazla uzatmak istemiyorum. Zamanında yapacağımız bir sol bek, bir sağ bek, bir de 8 numara transferinde şu anda Galatasaray'ımız Şampiyonlar Ligi gruplarına yer alacaktı. Başka da hiçbir söz söylemiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere Mario Hermoso ve dünkü maç hakkında elimden geldiğince ayrıntısına kadar bilgi vermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.